yirmi ayda güzelim Ankara'ya ne yaptınız siz? Ankara Büyükşehir'in iki bin on dokuz yılı kesinleşmiş harcama bütçesi beş milyar liradır. Yani Büyükşehir iki bin on dokuz yılında beş milyar lira para harcamıştır. iki bin yirmi yılı henüz tamamlanmadı ama kesin hesaplardan sonra yine bakabiliriz. Ancak yine de yaklaşık olarak beş milyar liralık bir harcama yapıldığını tahmin ediyorum. Şimdi bugüne kadarki yaklaşık iki yılda, yirmi ayda, yani iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında on milyar liralık para harcandı. Değerli meclis üyeleri, bu paralar milletimizin Ankara Büyükşehir'e ve Sayın Mansur Yavaş'a emanet ettiği paralardır. Bütçe görüşmeleri saydam, şeffaf bir şekilde milletimize hesap verilmesi gereken önemli görüşmelerdir. Biz de size soruyoruz Sayın Başkan. Ben milletim adına soruyorum, Ankaralı hemşehrilerim adına soruyorum. on milyarlık bütçeyi nereye harcadınız? Şimdi on milyar bütçe kullanacaksınız neredeyse. Yok denecek kadar hiçbir iş yapmayacaksınız. Hiçbir proje yapmayacaksınız. Üstelik de mevcut rutinleri bile sürdüremeyeceksiniz. Cadde üzerlerindeki güzelim ağaçları kaderine terk edeceksiniz, kurutacaksınız. O kadar özenle hazırlanmış yeşil alanları yine kurutacaksınız. İlçe belediyelerin sınırları içerisinde Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak yapmanız gereken asli hizmetleri yapmayacaksınız. Ana caddeleri süpürmeyecek, bunu ilçelere yükleyeceksiniz. İlaçlama işini neredeyse hiç yapmayacak, bunu da ilçelere yükleyeceksiniz. on milyarlık bütçeyi nereye harcadığınızın hesabını bir şekilde vereceksiniz. Aslında düz bir tabirle Sayın Başkan, ortada resmen açık bir beceriksizlik var. Milletimiz de bunu görüyor. Siz de bu işleri yapamadığınız için maalesef her şey ortada.